Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nisa'nın sevgilisi, damat oldu. Aileye girdiğini gösterdi, görenler donup kaldı. Acun Ilıcalı'nın yüzükleri takmasına ramak var. TV8 ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor'un sonuna doğru gelindi. Survivor yarışmasına aşklarıyla damgalarını vuran Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken'in ciddi ilişkide olduklarını bir kez daha gösterdiler. Ogeday Girişken, kız tarafının ailesine girdiğini gösterirken, birçok kişi ise Acun Ilıcalı'nın yüzükleri takmasına az kalmış yorumlarında bulundular. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışması boyunca aşklarını saklayan ikili zaman zaman ayrıldıklarını bile düşündürmüşlerdi. Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken'in birbirlerine uzak hallerinden ise gram kalmadı. Dün akşam ekranlara gelen bölümde aşkını alenen itiraf eden Ogeday Girişken, Nisa Bölükbaşı'nın utançtan kıpkırmızı olmasına neden olmuştu. Peki, şimdi neler oluyor? Survivor Ogeday Girişken, yayınlanan bölümde, Nisa'yla bir karar almıştık. Yarışmanın içerisindeyken bu durumun bize artı ya da eksi yazmasını istemedik. Ben Nisa Bölükbaşı'nı sonuna kadar destekliyorum. Tüm desteğim Nisa Bölükbaşı'na. Burası 600 yıllık bir tarihi mekan. Bugün değil ama yarın burada yeniden bir tarih yazılacak, sözleriyle Nisa Bölükbaşı'na olan aşkını ve desteğini göstermişti. Survivor yarışmasında konseyin dağılmasıyla birlikte Ogeday Girişken, aileye girdiğini gösterdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümünde Ogeday Girişken'in Nisa Bölükbaşı'nın babası olan Bekir Bölükbaşı'na sarılırken görüntülenmesi hayranlarını şok etti. İkilinin ailesiyle içli dışlı olması ise ciddi ilişki yolunda olduklarını gösterdi. Birçok kişi ise damat Ogeday yorumlarında bulundu. Milyonlarca hayranı olan iki ismin hayranları ise bu duruma Acun Ilıcalı yakında yüzükleri takacak belli ki yorumlarını yaptılar. Survivor Ogeday, kısa bir süre önce sosyal medya üzerinden, yaklaşan doğum gününü hediyeni de bu büyük aile sana şampiyonluk olarak hediye edecek yorumlarında bulundu. Desteğinin sonuna kadar sevgilisinde olduğunu açıklayan Ogeday Girişken, tüm dikkatleri üzerine çekti. Sizler Ogeday Girişken ve Nisa Bölükbaşı aşkı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.